Take Off bu hafta özel olarak davet edildiği Airbus fabrikasını sizler için gezdi. Turumuza Airbus ile ilgili kısa bilgiler vererek başlıyoruz. Avrupalı Airbus aslında EADS adlı şirketin alt kuruluşu. Dünya üzerinde 121.700 çalışana sahip olan EADS, 4 alt şirketi de bünyesinde barındırıyor. Bu şirketlerden en büyüğü 54.000 çalışanı ve 2010 yılında aldığı 68 milyar dolarlık siparişi ile Airbus. Şirket tam anlamıyla uluslararası bir yapıya sahip. 88 farklı ülkeden 54.000 çalışan, 16 fabrika, 9 motor dizayn merkezi, 160 ofis, 50 simülatör, 4 eğitim merkezi ve 300 müşteriye sahip. Şirketin merkezi Fransa'nın Toulouse kenti. Dünyanın birçok yerindeki değişik tedarikçilerden temin edilen parçalar Toulouse'a geliyor ve montaj merkezinde uçaklar son halini alıyor. Taşıma işinde en büyük görev Airbus'un filosundaki 5 adet özel yapıya sahip kargo uçağı Beluga. Değişik dizaynı ile birçok uçak parçasını fabrikaya getiren Belugalar sistemde kilit rol oynuyorlar. Airbus tüm üretim süresince en başta uçuş güvenliği olmak üzere iki önemli konu üzerinde duruyor. Bunlar yakıt tasarrufu ve çevreye duyarlılık. Şu ana kadar 333 müşteriye toplam 11.291 uçak satan ve 4.000 adet de ön siparişi bulunan firma, Türkiye'ye de 180 adet uçak satmış. Türkiye'de en çok tercih edilen seri 320 serisi. Kısa ve orta menzilli tek koridorlu bu uçak tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de önemli bir pazar payı elde etmiş durumda.